Ay.
Bani iyi ki geldin ya. Fena down durumdayım.
Vallahi benim de canım çok sıkkın. Zor kaçtım evden.
<laughs> Bu ne hal kızım ya? Manastıra mı kapandın? Hayırdır?
Ya canım, bizim hizmetçi bütün kıyafetlerimi yıkamış da hepsi ütüsüzdü. Ne bulduysam geçirdim işte üstüme. Ee, şu araba olayında var mı bir gelişme?
Yok ya, yok. Of, sinirinden yanına yaklaşılmıyor bizimkinin.
Ee, Melih Bey'in arabası ne kadar önemlidir bilirsin.
Artık biliyorum maalesef. Kızım görüşelim demeye korkuyorum.
Son zamanlardaki gündem bu yani.
Aynen. <laughs> Ha bir de bizim köylü kızı rahat durmuyor. Melih'e yazılıyor inceden.
Yok artık. Saçmalama kızım ya. Melih ona bakar mı?
Vallahi sabah bir gözünü korkuttum. Ama bizimki on numara oyuncu yani. En iyi masum kız rolünde Oscar'a aday olur. Ya sen beni dinlemiyor musun? Kapatsana şunu.
Dinliyorum canım. Babaannemle ilgili bir şeye bakıyordum da. Ama dinliyorum seni. Kulağım sende. Sen anlat.
Ya bir de bizim bu köylü çantasını çaldırmış. Hüngür şakır ağladı durdu. Tabii herkesin ilgisini üstüne çekmeye başardı yine. Helal olsun.
Avokado. Böbrekleri iyi geliyor demek.
Ya tamam, evde bakarsın artık. Kızım, köylü çantasını çaldırmış diyorum.
Ne? Nasıl yani? Kapkaç olayı diyorsun. Demek Ezgi'nin çantası çalındı. Pelin anlatsana, ne zaman oldu bu olay? Nasıl olmuş?
Ya kapkaç işte kızım, neyini anlatayım? Çalmışlar Ezgi'nin çantasını.
Uzi, kapkacın sonuçlarını bekliyorum.
Hey, Bani, koptun gittin ya.
Ha, pardon canım ya. Daldım. Sen anlat, seni dinliyorum.
Ne yapıyorsunuz burada? Dersler yine asılmaya başlanmış galiba.
Yok İkbal teyzeciğim. Birazdan Pelin'in odasına gidip çalışmaya başlayacağız. Azıcık sohbet edelim dedik değil mi?
Sohbet ettiğiniz zaman kadarını biraz da derslere ayırın. Çok sıkı çalışmanız gerekiyor.
Pelin'cim, hadi gel fizik çalışalım. Sonra da biraz geometriye bakarız, tamam?
Of, dehşet ceketmiş ha. Nereye?
Bir banyoya gidip geleceğim canım.
Ay kazağa bak. Melih'e de çok yakışır. Of. Aramamam lazım ama. Sevgilimin yanında olmam lazım böyle bir günde. Meşgul. Neredesin aşkım ya?
Benim ya. Banu.
Efendim Banu.
Aman ne Ya bizim köylünün çantası çalınmış, duydun mu?
E, bana ne bundan?
Bırak bu ayakları Melih. Bu olayda senin parmağın var biliyorum.
Ya Banu hasta mısın sen ya? Ne alakası var şimdi?
Melihciğim, bence oyun oynamayalım. Beni kandırmaya hiç çalışma.
Ya hadi Banu, hadi canım, hadi işine bak, uğraşamayacağım şimdi seninle, kapatıyorum. Aman be. Bir bu bücür eksikti ha.
İşine gelmedi tabii Melih Bey. Yine düştün elime. Yazık oldu sana.
Aç lütfen Melih.
Ne oldu Pelo?
Ya aklım Melih'te. Telefonlarımı açmıyor bir türlü. Ya meşgul ya da açmıyor işte. Ne yapacağım ben bu çocukla ya?
Ya kızım üstüne düşme bu kadar bu çocuğun. Pelin. Ya bak belki de Melih sana göre biri değildir. Bırak inceldiği yerden kopsun.
Ya öyle deme, seviyorum ben onu.
Bak Pelin, bu Melih senin başına bela olacak demedi deme. Hem geçen gün Melih'le birlikteyken ya Bahri amca yakalasaydı sizi? Ateşle oynuyorsun, dikkatli ol.
Kızım, seviyorum diyorum, aşığım, anlamıyor musun? Hem sana ne demeli? Sen de her şeyi göze alıp Ozan'la birlikte Abant'a gitmedin mi? İşte aşk budur.
Allah sen bilirsin Pelin. Ben bir şey demiyorum artık.
Of, açmıyor işte. Alacağın olsun Melih.
Diyorum işte Pelin, bu Melih sana göre biri değil.
Neredesin aşkım ya?
Uf yeter Pelin ya yeter. İçim dışım Melih oldu. Bırak üstüne düşme bu kadar.
Ya seviyorum diyorum, aşığım.
Kızım bu kadar boğarsan kaçıracaksın çocuğu.
Banu.
Evet.
Ben Melih'i görmeye gideceğim.
Saçmalama Pelin.
Ya belli ki canı çok sıkkın, destek olacağım.
Vallahi bence yapma Pelin.
Banu sen de gelsene, hadi.
Yok, geç oldu. Oo, hakikaten geç olmuş ha. Ben eve gidiyorum. Bence sen de evde otur. Ve Melih arayana kadar da peşine düşme derim ben.
Hı hı. Tamam.
Hı, geldin mi kızım? Hoş geldin.
Geldim anne geldim. Zarife teyze erken çık dedi. Babam nerede?
İçeride uyuyor. Kınalım. Babana çok belli etmesen.
Neyi belli etmesem.
Bugün Banu'nun canını okudu baban. Bilirsin sana laf söyletmez. Canını sıkkın, sinirlerini bozuk görmüş.
Sıkkın anne. Canım çok sıkkın.
Sen de Banu'ya terslenince baban iyice ona yüklendi. Ben de Zarife sıkıyor Sunan'ın canını dedim. Anca sakinledi.
Niye yalan söylüyorsun babama?
Aa, yalan mı? Zarife...
Zarife teyzenin beni yorduğu doğru, evet. Ama esas sinirlerimi bozanın Banu olduğunu çok iyi biliyorsun anne. Banu'nun yalanları, Banu'nun hakaretleri, Banu'nun sorumsuzluğu.
Ne yapayım yani? Ne diyeyim? Söyleyeyim mi babana her şeyi? Banu'yu öldürür.
Ben de senin kızınım biliyor musun anne Suna? Biraz da beni düşünsen ne olur sanki. Baba,
Gel kızım.
uyuyor muydun?
Yok, gel kızım. Gel bakayım gel, otur şöyle. Bu Zarife kadın mı düşürüyor senin suratını böyle? De bakayım bana.
Yok baba, alıştım ben ona.
Ee, ne o zaman? Senin halin bugünün davası değil kızım. Hem telefon ettiğin vakit hep ağlıyordun sen biliyorum.
Baba ben...
Şey... Ben çok özlüyorum seni. Sen olmayınca bu evde bazen çok yalnız hissediyorum kendimi.
İyi de kızım. Sen kendini bildin bileli ben hep yollardayım ama.
Küçükken anlamıyordum baba. Büyüyünce hayat çok zorlaştı.
Suna. İpek kızım. Sen de bakayım bana. Ne derdin var senin ha?
Baba sen ne yapabilirsin ki?
Ne demekmiş o kızım? Ben senin için dağları devirir, denizleri aşarım. Sen benim ilk göz ağrım İpek kızımsın. Ha? Sunam? Kızım?
Baban arkanda senin. Anlatsana her şeyi, sorup duruyor. Banu'nun hakkından ancak babam gelir. Babama anlatmam lazım her şeyi. Sadece kendim için değil, Banu'nun da iyiliği için. Baba,
Gel kızım.
ağrın mı var?
Yok yok gel iyiyim gel.
Baba, ben seninle konuşmaya karar verdim.
Söyle kızım.
Banu'yla...
Oh! Anam!
Baba!
Of!
Babam, iyi misin?
Sancım tuttu Suna. Çok kötüyüm kızım. Ah!
Ne oldu sana güzel babam?
Oh! Allah'ım sen yardım et. Oh!
Böbreklerin mi? Anne!
Oh!
Anne! Anne! Koş gel!
Allah'ım sen yardım et.
Babam çok fena. Kazım?
Oh!
Kazım?
Ulan!
Babam!
Oh! Oh! Ah!
Ay kurban olurum ben sana.
Sabiha Hatun yılan gibi sokuyor Meret.
Ay baba ya. Ne yapsak ki?
Doktor sensin kızım. Ne yapacağız sen söyleyeceksin.
Yani baba ben de doktor değilim ki tam. Bunun ne bileyim filmi var. Ee, kum mu döküyorsun, taş mı döküyorsun nereden bileyim?
Böbrekleri ağrıyor işte yavrum.
İyi de anne her hastalık bir mi? Doktor dediğinde müneccim değil ki. Bunun tahlili var, şeysi var.
Eczacı Edip amca ağrı kesici verdi. Doktor kızımızı enjekte etsin. Hastamızın gözü hemencik açılır dedi.
Edip Bey söylediyse kesin doğrudur. Hadi kızım yap babana şu iğneyi.
Alsana kızım.
Yok ben iğne falan yapamam.
Nasıl yapamıyorsun anlamıyorum ki. İkinci sınıf öğrencisi değil misin sen?
Yok hele babama hayatta yapamam. Heyecanlanırım falan.
Ya kim yapacaksa yapsın, ölüyorum ben burada.
Yaktın mı baba, iyi misin?
Yok kızım. Maşallah elinde hafifmiş.
Sen nasıl tıp öğrencisin anlamadım. Kan da mı tutuyor seni?
Hmm, evet kan da tutuyor. Kendi ağzına söylüyorsun tıp öğrencisisin diye. Hey Allah'ım ya. Neyse. Geçmiş olsun baba.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Dur baba. E, Pelin'dir. Müsaadenizle.
Kim bu Pelin? Sınıf arkadaşım.
Daha görmek nasip olmadı ama pek meşhur kendisi.
Oh.
Ya baba böyle olmaz. Biraz gözün açılsın, hastaneye gidelim.
Kazım, böyle yollardaki sağlık ocağıyla olmaz bu iş. Neyse desinler, iyice incelesinler, ben sana bakar iyileştiririm.
Dün niyetlendim Banu'nun okuluna gideyim diye de orası sigortaya bakmıyormuş. Banu öyle dedi.
Saçmalamasın. Artık her hastane bakıyor sigortaya. Deli bozuk ne olacak?
Dur kızım sen de celallenme her şeye. Kardeşim bilmiyordu bir sorayım dedi.
Ay baba. Nasıl oldun?
Ey, Sabiha bir su ver bana.
Hemen. Sen sordun mu okuluna? Babana bakıyorlar mıymış?
Yok anne ya daha soramadım. Ama şey ya adam akıllı da cevap vermediler ki. Bir de bizim sınıfları da uzak. Ne oldu ki?
Babamı hastaneye götüreceğiz.
Bizim okula mı? Yok öyle hemen apar topar olmaz. Yani hem alternatif tıp diye bir şey var. Biz bunları öğreniyoruz okulda. Bitkilerin faydası, ilaçların yan etkisi filan.
Bitkilerin faydası mı?
Ne o? Sen annemin ıhlamurunu bile koca karı ilacı diye aşağılıyordun ya.
Ha?
Ay Suna biz bunun dersini görüyoruz herhalde. Şimdi gidip ajandamı alıyorum ve evin doktoru olarak babamı iyileştiriyorum.
Hadi baba giyin sen de gidelim.
Yok. Ah. Çok şükür evde doktor var. Hastaneye falan gitmem ben. Banu ne diyorsa siz öyle yapın. Koskoca doktor çıkacak kız. Boşuna okutmuyoruz herhalde. Ah.
Şimdi iğne iki saat içinde etki eder. Anne, sen su kaynat, babamı içine oturtalım. Yani kum taş ne varsa hepsini döker.
Tamam yavrum.
Suna, sen de avokado al gel ama böyle yaprağıyla olsun.
Avokado mu? Kızım kim kaybetmiş de ben bulmuşum avokadoyu? Bizim mahallede ne arar avokado?
Ya yukarıdaki mahalleye gitti, zengin mahallelerinde vardır. Orada bilmem ne çiftliği vardı, orada kesin vardır. Eğer bulamazsan da maydanoz al gel, onu kaynatırız.
Hani sen teşhis konmadan bir şey yapmazdın? Ya taş düşürmüyorsa ya başka bir şey varsa babamın?
Suna, cahil cahil konuşma. Yani ablacığım, maydanozun nasıl bir yan etkisi olabilir ki? Herhalde babamın sağlığı söz konusu burada, risk alacak halim yok. Hadi yürü yürü.
Allah sonumuzu hayretsin ya.
Evet, sıcak suyumuz hazır mı?
Kıyamam ben sana. Hiç kıyamam.
İyi geldi galiba Suna.
Aman sen iyi ol da ben başka bir şey istemiyorum canım babam.
Notlarıma baktım. Lignum quassia olsaydı şıp diye keserdi ama.
O neymiş kızım?
Halk dilinde acı yonga diye biliniyor babacığım. Hadi bakalım sen iç şunu bir. Tabii eğer iyi gelmezse hastaneye gideceğiz.
Allah razı olsun senden.
Ne demek babacığım, görevimiz.
Şifa niyetine de baba.
Şifa niyetine. Hmm, tadı da kötü değilmiş ha. İyi ki doktor kızım var. Keşke ikiniz de okutabileydim. Yazgımız böyle olmasaydı.
Aa, baba sırası mı şimdi?
Hiç üzülme babacığım. En kısa zamanda ben seni iyi edeceğim. Aslanlar gibi düşeceksin yollara. Sonra da koyacaksın teybe Orhan Gencebay'ı. Batsın bu dünya.
Aa, delinin zoruna bak. Daha yeni geldi adam, ne yollara düşmesi? Ya hiçbir yere yollamam babamı.
İyisin değil mi baba?
Eksik olma kızım, daha iyiyim. Senin reçete işe yaradı herhalde.
Yuh! Kapısız köyden mi geldin? İnsan kapı çalar.
Banu, çok fena gözüme batıyorsun. Ne yapsan rahatsız oluyorum. Dikkatli ol.
Ee, herkes doktor olacak diye bir şey yok tabii. Hasta bakıcılara da ihtiyaç var.
Arsız! O ne biçim laf öyle?
Aa, ne dedim ki şimdi? Yani seninle de iki çift laf edilmiyor Suna.
Babama her şeyi anlatırım, o seni ıslah eder. Ama şimdi hasta adam. Rezilliğin dilimin ucunda.
Ne diyorsun sen ya?
Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun Banu. Haddini bil diyorum. Yoksa babam seve seve ilgilenir seninle.
Kazım, var mı ağrınsızın?
Ama telaşlandınız be hatun. Büyütülecek bir şey yok, iyiyim ben.
Ay çok şükür. Çay koyayım, içer miyiz karşılıklı? Kızlar da gitti, kaldık biz bize.
Akşama içelim Sabiha. Benim az biraz işim var dışarıda. Geç kalmam, yemeğe yetişirim.
Ee, aman nereye Kazım, dur. Ee, hemen ayaklanma, dinlen biraz.
Bir hava alayım, kahveye uğrayacağım. Arkadaşları falan görürüm belki.
Yarın gidersin, yorma kendini.
İyiyim be hatun, iyiyim. Akşama görüşürüz. Çarşıdan pazardan bir şey lazım olursa ararsın. Memur bey, bir yanlışlık olmasın. Bir daha baksanız.
Yatırılmış olsaydı ekranda görürdüm. Bence çalıştığınız şirkette bir görüşün. Eğer sonuç alamazsanız şikayet hakkınız var. Maalesef sigortanız yapılmamış.